Hadi.
Aha güzel oldu.
Tamam. Bir daha zıplaya hadi. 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 Aferin benim kızıma. Hadi gel. Ben sana yardım edeyim. Hadi gel. Tamam. Ama bana gelmeyeceksin, tamam mı? Buraya geleceksin. Hadi yapıyordun. Aferin. Olur hadi bak bak. Pes etmek yok hadi. Hadi bir daha pes etmek yok. Gülme bak gülme. Gülersen bak gülersen unutursun, tamam mı? Hadi oraya bakma. Orada yok abiler. Gel sen buraya. Buraya bak. Buraya odaklan, tamam mı? Hadi. <laughs>
İnşallah. Öğretmen mi olacaksın? Doktor mu yoksa? Ne olacaksın? Doktor mu? Doktor olacakmış.
Koşacağım babam. Koşacağım. Baba timsah.
Nerede timsah? Orada mı?
Aa, telefonla.
Nerede? Evet, televizyonda olacak timsah.
Bak koş.
Hadi bak. Stop.
Tamam. Ben birinci oldum.
Sen birinci olacaksın. Oo, sen bayağı iddialısın ha.
Birinci.
Sen birinci olacaksın. Sen bayağı iddialı bir çocuksun. Bir daha dön. Aferin. Aferin oluyor. Aferin. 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 Hadi geliyoruz. Oley. Oley. Yürüyeceğim zaten, düşen oldu mu ip seni tutacak. 1, 2, 1, 2. Dik dur, ayağına ver gücü. Gücü ayağına ver. Tamam mı? Dön şimdi. Dön. Geçti mi? Bir vur bakayım yere ayağınla. Sert vur.
Benim kızımın ayağını kaybettim ben. Bu süreçte çok zorlu günler geçirdim. Özge'ye yürümeyi öğretmek için 1,5 sene uğraştım. Sadece düzene koymak da değil, Özge'yi sadece dengede tutmak için 6 ay uğraştım. O süreci atlattık. Şu anda Özge'nin koşması gerekiyor. Arkadaşlarına yetişmesi gerekiyor. Çok geride kaldı. Biz onun üzüntüsü içindeyiz. Bu pandemi süreci de girdi araya. Biz geriledik. Şimdi tekrardan başladık. Hem yürümesi hem koşmasını geliştirmesi için tekrar parka getirdik. Buralarda yürüyüş yaptırıyoruz. Evde tavanda, düzenekte koşturması için gayret gösteriyoruz.
Antrenmanlar yapıyor herhalde.
Evet, antrenmanlara başladık. Onlara tekrar başladık. Okul zamanına kadar biz bunu yetiştireceğiz. Kararlıyız. Ama bizim dandik bir protezimiz var. Biz kendimiz yaptık ama çok gelişmiş protezler var. Bu özel hastane kendisi hiçbir şey yapmamış gibi, yani hiçbir şeyi sorumluluğu yokmuş gibi bizi böyle yalnız bıraktılar. Biz kendi imkanlarımızla ufak tefek bir şeyler bulup onları tamir edip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Baba koşmak istiyorum diyor ama işte biz de gayret gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi çıkma protez buluyoruz. Onu tamir etmeye çalışıyoruz. Yani o şekilde kızımıza bir şeyler azmediyoruz, yani yapmaya çalışıyoruz. Evet, koşmak istiyorum diye, koşabilecek miyim diye bana böyle sorular soruyor Özge.
Ne oluyor o zaman, içiniz ne oluyor yani?
Yani duygulanıyorum. Elimden geldiği kadar yani çabalıyorum. Ne yapmam gerekiyorsa yapmaya çalışıyorum. Ama olmuyor işte. Yani gördüğünüz gibi biz bir şeyler yapmaya çalıştıkça pandemi süreci giriyor. Çalışmalarım geliyor. Yani ben kendim sadece çocukla ilgilenmiyorum. İşlere de gidiyorum. Yani o süreçte maddi durumumuz da çok çok iyi değil yani bu durumda. Tabii çocuk baba bacağım yok diyor bana da, yani bir şey diyemiyorum yani. Ne diyeyim yani? Bir şey diyemiyorum yani. Ne diyeyim yani çocuğa? Yani tıkanıyorum yani. Aklı erdiğinde öğrenecek her şeyi de elimizden bir şey gelmiyor. Biz de işte elimizden ne geliyor? Koşabilmesi için, yürüyebilmesi için, öbür çocuklara yetişebilmesi için kendi imkanlarımızca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bu şekilde diyorsun.
Böyle devam ediyor. Yine mücadelemiz devam edecek yani. Bu burada kalmayacak.
Uzun bir süreç var.
Zannetmesinler ki yani uzun süreç var. Anayasa Mahkemesi'nde şu anda dosya. Bekliyoruz, bir yıl oldu. Anayasa Mahkemesi'nden de ses yok.
Tamam.